Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir takım kavramlar tanımlayacağım şimdi sizlere. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in bölümlerine sure adı verilir. Kur'an-ı Kerim'de toplam 114 sure vardır. 286 ayetten oluşan Bakara suresi en uzun sure, 3 ayetten oluşan Kevser suresi ise Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresidir. Sureler çeşitli cümlelerden oluşur. Sureleri oluşturan bu cümlelere ayet adı verilir. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar 114 sure olduğunu söyledik. Bu konuda bir ihtilaf yoktur ama Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet olduğu konusunda çeşitli sayılarla karşılaşırız. Ben öncelikle bunun nedenine değinmek istiyorum. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in yazıya geçirilmesi, evet, Peygamber Efendimiz döneminde hemen ayet inzal olur olmaz yazdırılıyor idi. Ama o dönemde Arap yazısında harekeler, noktalar yahut da bizim secavent dediğimiz duraklar yok idi. Noktalama işaretleri diyebiliriz bunlara. Bunlar yok idi. Daha sonrasında çeşitli şekilde yazıya geçirilen Kur'an-ı Kerim'de insanlar burada cümle tamamlanmıştır deyip noktayı koydular. Yahut da burada virgül vardır, henüz cümle tamamlanmamıştır deyip bir sonraki cümlede noktayı koydular gibi sebeplerle cümle sayısı farklılaştı doğal olarak, ayet sayısı yani. Ve bir diğer husus ise Kur'an-ı Kerim'de her surenin başında, Tövbe suresi hariç, her surenin başında bulunan besmele ayet sayısından sayılsın mı, sayılmasın mı diye bir ihtilaf oluştu. Ayettendir diyenler ona göre ayet sayısını fazlalaştırdı. Ayetten değildir diyenler de ona göre kendince bir ayet sayısı belirlemiş oldu. Ama hangi rakamla karşılaşırsanız karşılaşın, o kanaat belirleyen alim tarafından bakış açısına göre doğrudur yani. Buna göre Kur'an-ı Kerim'de 6666 ayet vardır diyen görüşlerle karşılaşabileceğimiz gibi 6236 ayetten müteşekkildir diye karşımıza görüşte çıkar. Bizler yaygın kanaat olan 6236 ayet vardır görüşünü kabul ediyoruz. En azından ben kendi açımdan böyle uygun görüyorum. Sizler de Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet vardır sorusuyla karşılaştığınızda bana verecek olduğunuz cevap 6236'dır diye notunuzu alınız. Bu anlattıklarımın tamamını zaten defterinize not almanızı da bekliyorum mutlaka.
Evet, ayet dedik, sure dedik ve cüz kavramı karşımıza çıkıyor şimdi. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de 30 eşit parçaya bölünmüş cüzlerle karşılaşırız. Yani Kur'an-ı Kerim'in 20'şer sayfalık bölümlerine cüz adı verilir. Bunlar okuyuşta kolaylık sağlamak için insanların daha sonradan tasniflemeleridir. Cüzler işte dediğim gibi 30 tanedir Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'deki bu cüzleri de insanlar yine okuyuşta bir takım kolaylıklar sağlamak amacıyla dörde bölmüşlerdir. Yani her bir cüz dört parçadan oluşuyor. Bunlara da Kur'an-ı Kerim'i oluşturan 30 cüzün beşer sayfalık bölümlerine hizb adı verilir diyerek isimlendirmişlerdir. Neymiş o zaman? Kur'an-ı Kerim'in beşer sayfalık bölümlerine hizb, 20'şer sayfalık bölümlerine de cüz adı verilir. Bir cüzde 4 hizb vardır. Kur'an-ı Kerim'de toplam arkadaşlar 120 hizb vardır. Şimdi Kur'an-ı Kerim biraz önce de belirttiğim gibi Peygamber Efendimiz döneminde vahiy inzal olur olmaz yazdırılıyor idi vahiy katiplerine. Ellerinde hangi materyal varsa o anda neye erişebiliyorlarsa vahiy katipleri kaleme alıyorlardı Kur'an-ı Kerim'i. Bu bazen bir bez parçası, bazen bir kağıt, bazen bir deri parçası, işte kemik parçası, taş parçası ne bulunuyor ise, neye ulaşılabiliyor ise o materyal üzerine Kur'an-ı Kerim yazılıyor idi. Lakin bu Kur'an-ı Kerim'in bir bütün halinde okunabilmesinin önünde bir engel idi. Bu sorunu bizim için gideren ilk kişi, yani ya da kimin döneminde bu sıkıntı giderildi diyecek olursak Hazreti Ebubekir döneminde arkadaşlar, Hulefai Raşidi'nin ilki olan Hazreti Ebubekir döneminde Kur'an-ı Kerim bir mushaf haline getirilmiştir. Mushafı tanımlayacak olursak iki kapak arasındaki kitap hali Kur'an-ı Kerim'in mushaftır deriz. Peki Kur'an-ı Kerim'in mushaf haline getirilmesi süreci Hazreti Ebubekir döneminde olmuştur dedik de bu arada bir parantezde Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması olayına değinmek istiyorum ben. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar evet bir kitap haline getirildi ama yapılan fetih politikaları, yaşanan fetih politikaları sonrasında Kur'an-ı Kerim'in başka coğrafyalarda da okunabilmesi ihtiyacı ortaya çıktı. Çünkü artık İslam devleti Arabistan sınırları içerisinde ya da Arap Yarımadası içerisinde bir din değildi. Çok geniş coğrafyalara yayılmıştı. Çeşitli milletler, dili, işte milleti farklı, ırkı farklı kişiler tarafından da artık İslam benimsendikten sonra İslam'ın temel kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'e erişim ihtiyacı ortaya çıktı. Hazreti Osman döneminde de bu ihtiyaç giderilsin diye Kur'an-ı Kerim oluşturulan komisyon tarafından çoğaltıldı ve İslam coğrafyalarının belli başlı şehirlerine gönderildi arkadaşlar.
Evet, dedim ki biraz önce bu fetihler sayesinde İslam artık dili, ırkı farklı insanlar tarafından kabul edilmiş bir din haline geldi. Ama Kur'an-ı Kerim'in biliyorsunuz ki metni Arapçadır. Bir Türk mesela Arapçayı anlayabiliyor muydu? Her Türk anlayamıyordu. Veyahut da işte şu anki duruma baktığımızda bir İngiliz, bir Amerikan, bir Çinli, bir Japon Arapçadan anlayamayabiliyor. O yüzden onlar da anlayabilsin. Allahu Teala burada kendilerine ne emreyliyor? Başka dillerdeki insanlar da Kur'an-ı Kerim'i anlayabilsinler diye Kur'an-ı Kerim'in çevirisi gerek oldu. İşte Kur'an-ı Kerim'in başka dillere çevrilerek anlamlarının yazıldığı kitaplara da meal dendi arkadaşlar. Meal-i şerif çalışmaları yine dediğim gibi başka milletlerin, Arap olmayan, Acem olarak tabir edilen milletlerin İslam'ı kabul etmesi sonrasında ortaya çıkmış bir çalışmanın ürünüdür. Peki sadece anlamak yetti mi? Allah burada bana namazı emrediyor dedi bir Türk. Ama hiç namaz nedir bilemiyordu. Allah bana burada zekatı emrediyor dedi. Zekat nedir bilemiyordu bir Alman. O zaman işte bu kavramların tanımlanması ya da neden bu emreylendi, bu yasaklandı diye sebebi nüzullerinin bilinmesi, Peygamber Efendimizin hadisleriyle ashabına ifade ettiği müteşabih ayetlerin, yorumlanması gereken bir takım ayetlerin ya da hüküm ayetlerinin nasıl uygulandığının ifadesi yine sünnetlerde var. İşte bütün bunların Allah Resulü'nü görememiş olan diğer milletler tarafından anlaşılabilmesi için de Kur'an-ı Kerim'in sadece çevirisi yeterli olmadı. Bunun için yorumlanması gerekti. Bu ihtiyaca binaen alimler de Kur'an-ı Kerim'i yorumladıkları eserler telif ettiler. İşte bu eserlere de tefsir kitapları adı verildi arkadaşlar. Bununla birlikte Kur'an-ı Kerim ile ilgili başka kavramlar nelerdir diye şöyle bir zihnimi yokladım. Hatim kavramıyla karşılaşıyorum. Direkt biz Kur'an-ı Kerim'i hatim ederiz değil mi? Hatim denince aklımıza ne gelecek? Hatim de arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in baştan sona eksiksiz okunup bitirilmesidir. Baştan sona. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyan kişi O kişiyi takip edip gözünle sürmeye, yani okuyanı dinleyip takip etmeye, daha düzgün bir cümleyle mukabele denir diyoruz. Mukabele kavramını da böyle tanımlayabilirim. İlk mukabeleyi kim yapmıştır diyecek olursak arkadaşlar, Cebrail aleyhisselam ile Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mukabeleyi ilk yapanlardır. Nitekim Peygamber Efendimiz'e Risalet sancağı verildikten sonra her Ramazan ayında Cebrail aleyhisselam Allah Resulü'nün yanına gelir ve birlikte Kur'an-ı Kerim'i mukabele ederlerdi. Peygamber Efendimiz okur, Cebrail aleyhisselam onu dinler, takip eder idi. İslam'ın arkadaşlar oluştuğu ilk dönemde Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'yi inşa etti. Yani hicretten sonra Medine'de İslam devletini kurar kurmaz Mescid-i Nebevi'yi inşa etti. Mescid-i Nebevi bizim ilk mescidimizdir. Mescid-i Nebi'nin yanına da arkadaşlar Peygamber Efendimiz evleri olmayan gençlerin, ihtiyaç sahibi, barınağa ihtiyaç duyan gençlerin kalması için Mescid-i Suffa'yı inşa etti. Orada bu gençler ilimle iştigal eylediler. Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip Kur'an'ı tam olarak anlayabilme üzerine çalıştılar. İlim tahsil eylediler. İşte İslam'ın ilk nüveleri, ilk alimleri Mescid-i Suffa'da yetişti. Kur'an-ı Kerim'i ezberlediler. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye ne denir peki? Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmeye hafızlık denir. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş olana hafız denir. İşte Kur'an'ın ilk hafızları da Mescid-i Suffa'da yetişen ashab içerisinden çıkmıştır. Ayrıca Peygamber Efendimizin yakın dostları, işte sahabeleri de Kur'an-ı Kerim'i hıfzeylemişlerdir. Bunlara isim olarak örnek verecek olursak Abdullah bin Mesud, Zeyd bin Sabit, Ubey bin Kab aklıma ilk gelenler arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i işte ashabına ezberlensin, okunsun, öğrenilsin çok tavsiye etmiş. Ama okunurken de tertil üzere okunmasını istemiştir. Tertil kavramı Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala tarafından bize Kur'an-ı Kerim'i tertil üzere okuyunuz diyerek Müzzemmil suresinde emredilmiştir. O zaman tertil ne demektir diyecek olursak, Kur'an-ı Kerim'i ağır ağır, tane tane anlayarak, hissederek okumaya tertil denir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okuma işi için bizler genelde Kıraat kavramı yerine tilavet kavramını tercih ederiz. Kur'an-ı Kerim tilaveti denir. İşte duymuşsunuzdur. Tilavet demek arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i usulüne uygun olarak okumak demektir. Ve ayrıca tilavet kurallarını öğreten, yani Kur'an-ı Kerim'i usulüne uygun okumak kurallarını öğreten ilme de tecvid denir. Yordum sizi, uzun bir içerik oldu. Hepsini tekrar ediyorum defterinize lütfen. Kavramları teker teker tanımlayarak not alın, iyice tekrar edin, içselleştirin, idrak edin, anlayın ve ifade edecek durumda öğrenmiş olun. Allah'a emanet olun inşallah.